Muz teyze şip şak şok, Burnu uzun lü lü lü, Ayağını vurur tak tak tak, Kirpiği dik dik gıy gıy gıy, Saçları eser ru ru ru, Bizle konuşur dır dır dır, Konuşurken uyudu mış mış mış. Ananas teyze şip şak şok, Burnu uzun lü lü lü, Ayağını vurur tak tak tak, Kirpiği dik dik gıy gıy gıy, Saçları eser ru ru ru, Bizle konuşur dır dır dır, Konuşurken uyudu mış mış mış. Karpuz teyze şip şak şok, Burnu uzun lü lü lü, Ayağını vurur tak tak tak, Kirpiği dik dik gıy gıy gıy, Saçları eser ru ru ru, Bizle konuşur dır dır dır, Konuşurken uyudu mış mış mış. Kivi teyze şip şak şok, Uzun lü lü lü, Ayağını vurur tak tak tak, Kirpiği dik dik gıy gıy gıy, Saçları eser ru ru ru, Bizle konuşur dır dır dır, Konuşurken uyudu mış mış mış.